Çarşamba karısı Anadolu kültüründe saçı başı karma karışık, üstü başı özensiz kadın anlamında kullanılan bir tabirdir. Başka olağanüstü canlılarla karıştırılsa da aslında olayı çok farklıdır. Türk kültüründe eğer çarşamba gecesinden bir işe başlanır da o iş yarım kalırsa kızan bir varlıktır. İnsanlar uyurken eve giren bu tuhaf varlık evdeki eşyalara zarar verir ve yarım kalan işleri tamamen dağıtır. Hatta bu karanlık ve kötücül kadının bazı durumlarda insanlara da zarar verebileceğine inanılmaktadır. Bu efsanevi yaratığın cinlerle bağlı olduğuna inananlar da vardır. Gördüğünü iddia eden insanlarca çirkin, eli yüzü birbirine karışmış bir kadın olarak tasvir edilir. Çarşamba karısının şeytani bir varlığa dönüştüğünde daha kötü şeyler yaptığı da bir diğer inançtır. Ders vermek istediği insanların evindeki eşyaları herkesin gözü önünde alıp götürdüğü bilinir. Daha büyük bir korku yaşatmak içinse evdeki küçük çocukları kimse fark etmeden alıp götürdüğü söylenir. Bir diğer inanca göre de yarım kalan işlerin olduğu evlere gelerek işleri karıştırmasıyla bilinen bu varlık insanlara kötülük yapan bir kadın silüetindeki şeytandan başka bir şey değildir. Neden böyle bir inanç var tam olarak bilinmese de sadece çarşamba günleri ortaya çıkabilen bir varlıktır. İnsan içine çıkma ve etrafta dolaşma hakkı sadece bir günle sınırlıdır. Ama doğaüstü bir varlık olduğu için o bir günde de gitmesi gereken tüm evleri tek tek gezebildiğine inanılmaktadır. Evin her köşesinde idrar ve dışkı bırakması da inançlar içerisinde en tuhaf olanlardan birisidir. Bu efsanevi varlığın iyi huylu olabildiği bir diğer söylentidir. Sadece dağınıklığa kızdığı için bu yüzden insanlara dadandığına inanılır. Çarşamba karısının en sevdiği ceza ise evdeki bebeği kaçırmasıdır. Eğer çarşamba günü işlerin yarım kaldığını görürse o eve bir günlüğüne musallat olur. Gün boyu sinsice evi izler ve en uygun anda evin bebeğini kaçırır ve o bebekten bir daha haber alınamaz. Biraz önce çarşamba günü yarım kalan işleri tamamen dağıttığını söylemiştik. Haftada sadece bir gün görünen bu varlık diğer haftada dağıttığı eve tekrar gelir ve kontrol eder. Eğer yine çarşamba günü yarım bırakılmış bir iş varsa bu sefer hedefi eşyalar değil ailenin kendisi olur. Çarşamba karısı bu sefer aileye daha fazla zarar vermeye başlar. Ev ahalisini psikolojik olarak çökertir ve hatta daha da ileri giderek fiziksel zararlar vermeye başlar. Anlatılanlara göre sadece iğrenç ve korkunç görünüşü bile insanı korkudan öldürebilir. Ancak çarşamba karısı kendisini çok nadir gösterir. İnsanlar onun geldiğini evlerindeki karmaşadan anlarlar.
Demin de söylediğimiz gibi bu varlığın görülebilmesi için ileri seviye musallat gerekmektedir. Böyle bir olaydan sonra aile için işkenceli günler başlayacaktır. Sadece haftanın bir günü aileye musallat olabilse de musallat olunan aile her hafta çarşamba karısının geleceği korkusuyla yaşar. Bu varlıktan nasıl kurtulunur? Orası da tam bir muamma. Çünkü tarihimizde bununla ilgili bir bilgi mevcut değil. Eğer diğer inanışa göre çarşamba karısı bir iblisin kadın şekline bürünmüş hali ise kurtulabilmenin en iyi yolu dualar ya da işinin ehli kişilerden yardım istemektir. Neden sadece haftanın bir günü ortaya çıktığı da bilinmemektedir. Bazı yerleşim yerlerinde bu inanış hala yıllardır devam etmektedir. İnsanlar çarşamba günü başladıkları işleri çarşamba karısının musallatına maruz kalmamak için asla yarım bırakmazlar. Kesin bir bilgi olmamakla birlikte çarşamba karısının soğan kabuğunu sevmediği söylenmektedir. Bu yüzden bazı aileler çocuklarının beşiklerinin yanlarına soğan kabuğu bırakırlar. Bu sayede çarşamba karısının çocuklarını kaçırmayacağına inanırlar. Böyle durumda ise musallat durumu aileye ve özellikle de evin hanımına olur. Çarşamba karısı evin düzeninden ev hanımını ve diğer kadınları sorumlu tutar. Evdeki kadınlar ev düzenini sağlayamıyorsa şayet musallat genellikle bu kadınlara yönelik başlar. İlk seferinde yarım kalan işi dağıtır ve bu yarım kalan işler her hafta devam ettiği sürece evdeki kadınlara psikolojik ve fiziksel zararlar vermeye başlar. Çarşamba karısı her hafta musallat seviyesinin dozunu artırır. Sorumsuz olarak gördüğü evdeki kadınlara kendi görünüşü ile görünür ve psikolojik olarak bu insanları çökertir. Daha sonra ise nefret ettiği bu kadınlara karşı fiziksel şiddeti başlatır. Her hafta bir gün bu işkence bu şekilde sürekli devam eder. Genellikle köylük ve daha çok yerleşimin çok sık olmadığı yerlerde görünür. Çarşamba karısı insanlara sadece evlerinde zarar vermez. Eğer musallat olduysa dışarıda, bahçelerde ve aklınıza gelecek bütün ıssız yerlerde bu varlık karşınıza çıkacaktır. Anlatılan bir hikaye ise şu şekildedir. Evimizde yorulmuş ve bazı işlerimizi yorgunluktan yarım bırakmak zorunda kalmıştık. Gece evden tuhaf yürüme sesleri ve bir yerden başka bir yere atılan tabak ve bardak sesleri geliyordu. Evdeki herkesin bu sesi duyduğunu kocamla biliyorduk. Ancak korkudan kimse odasından çıkamıyordu. Yürüme sesleri evin koridorunda, mutfakta ve oturma salonunda açıkça duyuluyordu. Bütün eşyalar fırlatılıyor ve açıkça ev dağıtılıyordu. Daha sonra yürüme sesi oturma salonundan yan odamızda kalan annemin odasının önüne kadar gelip durdu. Annemin odasının kapısı açıldı ve bir çığlık sesi duyuldu. Kocamla yataktan fırlayıp annemin yanına gittik.
Annem yatağında doğrulmuş, sabit bir noktaya bakıyordu. Korkarak biz de o noktaya doğru baktık. Ancak hiçbir şey göremedik. Tam o anda güneş doğmaya başladı ve annem irkilerek kendine geldi. Ona ne gördüğünü sorduğumuzda korku ile yüzü iğrenç, kırışık ve korkunç bir kadının odasına girdiğini söyledi. Üstündeki siyah kıyafetler yırtık ve saçı darmadağınmış. Gün iyice aydınlandığında bu olayı köyümüzde bilindik bir hocaya anlattık. O da bu varlığın Çarşamba Karısı isimli bir cinni olduğunu ve yarım bırakılan işlerden nefret ettiği için evlere musallat olduğunu söyledi. Haftada bir gün gözüktüğünü de söyleyerek diğer hafta yine evimize geleceğini söyledi. Diğer haftayı korkuyla bekledik. Bütün evi düzenledik, toparladık ve odalarımıza çekildik. Ancak gözümüze uyku girmedi. Bir süre sonra evden yine yürüme sesleri geldi. Ancak başka hiçbir şey olmadan yürüme sesleri kesildi. Anladık ki bu cinni varlık evi tekrar kontrol etmiş ve düzenli olduğunu görünce gitmişti. O günden sonra bir daha çarşamba günleri hiçbir işimizi yarım bırakmadık. Anlatılan bu hikayeler ne kadar doğrudur tam olarak bilinmesi imkansız. Ancak günümüzde dahi çarşamba karısı inancı yaygın olarak görülebilmektedir.